Terör devleti İsrail 19 aydır Gazze'de büyük bir soykırım yapıyor. Maalesef insani yardımlar da Gazze'ye giremiyor. Meslektaşınız Doktor Ala Neccar'ın 10 çocuğundan 9'u İsrail tarafından yakarak şehit edildi. Kızılay sadece Türkiye'de değil dünyada da insanların yardımına koşan, mazlumların yardımına koşan bir kurum. Gazze'de özellikle Kurban Bayramı öncesi Kızılay neler yapabiliyor? Vatandaşlar Gazze'ye Kızılay vasıtasıyla ulaşabilir mi?
Gazze'de yaşanan olayların savaş suçu olduğu ve uluslararası insancıl hukuku tamamen ihlal ettiğini söyleyerek başlamak isterim. Biliyorsunuz çok uzun süredir geçici ateşkesler olsa bile insani yardımın doğru bir şekilde oraya gönderilmesine izin verilmiyor. Bu gerçekten uzun yıllar, yüzyıllar boyunca hatırlanacak çok ciddi bir savaş suçu diye düşünüyorum. Kızılay olarak zaten ana amacımız savaş zamanında içeriye yardım malzemelerinin girmesi, sivillere dokunulmaması ve yaralanan askerlerin dahi sağlık hizmetine ulaşabilmesi amacıyla kuruluyor. Dolayısıyla bizim asli görevimiz aslında bir taraftan oradaki yardımı devam ettirmek, bir taraftan da oraya gidebilecek yardımların yolunu, yönünü, önünü açmak ve bunun da savunuculuğunu yapmak. Şu anda ne yapabiliyoruz? Maalesef kapılar kapalı. Önceden delegasyonumuz olduğu için bizler de pahalı bir operasyon olmasına rağmen Gazze'deki aşevimizi hala sürdürebiliyoruz. Bu olaylar başladığında Gazze'deki aşevimiz bizim günlük 2000 kişiye yemek çıkarıyordu. Ama bu yardımlar kesildikten sonra biz bunu hızlıca Ramazan ayında 30 bine kadar arttırdık. Şu anda da günlük 25 bin sıcak yemek vermeye devam ediyoruz. Kurban konserveleri özellikle Ramazan'ın başında geçici ateşkesin olduğu zamanda bir can suyu gibi oldu Gazze'ye. Geçen sene kurban zamanında biliyorsunuz kapıların ne zaman açılacağı, ne zaman kapanacağı belli değil. Dolayısıyla bizim kurban operasyonumuzu uzun ömürlü bir şekilde yapmamız lazım ve güvenli bir şekilde yapmamız lazım diye. Nasıl bizim kendi ülkemizde bir konserve modelimiz varsa aynı konserveleri Türkiye'de oluşturduk ve 500 binin üzerinde bir konserve çıktı açığa. Bunları da Ramazan ayının başındaki ateşkeste içeriye girdirebildik. Gerçekten içeriden çok duygu yüklü mesajlar geliyor.
Evet.
Çünkü artık protein eksikliği belki beslenme eksikliğinin en önemli kısmını oluşturuyor bugünün şartlarında. Yine bu kurban döneminde de aynı uygulamayı yapacağımızı duyurduk. Şu anda çok hızlı bir şekilde vatandaşlarımız oraya bağışlarını yapmaya devam ediyorlar. Bizler de yine onları konserveye dönüştüreceğiz ve yine ufak bir açıklık olduğunda içeriye girdireceğiz inşallah.